Bitkilerin Dili kanalından merhabalar. Bugünkü konumuz kauçuk bitkisi. Ficus elastica. Evet, Ficus elastica bitkimizi tanıyacağız. Toprak bakımı, sulaması, neleri seviyor, neleri sevmiyor, problemleri neler. Özellikle yaprakları böyle içeriye doğru kıvrılıyorsa neden kıvrılıyor? Ya da böyle uzayıp alt yaprakları döküldüğünde nasıl gençleştirebiliriz? Çoğaltım yöntemlerinden bahsedeceğiz. Hatta yapraktan çoğaltım nasıl yapılır? Yapraktan çoğaltım yaparsak yine kauçuk bitkimiz filiz verir mi? Hepsinden videomuzun içerisinde bahsedeceğiz. Başlayalım şimdi kauçuk bitkimizi tanımaya. Kauçuk bitkimiz Hindistan, Nepal, Myanmar, Çin, Endonezya ve Malezya gibi ülkelerde yaşıyor. 40 metreye kadar uzayabiliyor. Dalını kestiğimizde böyle içerisinden beyaz süt gibi bir madde akar. Bu madde işte lateks dediğimiz bir madde ve kauçuk ve lastik yapımında kullanılıyor. Biraz önce söylediğim gibi 40 metreye kadar uzuyor demiştim. Hindistan'da özellikle nehir kenarlarında o kadar çok büyüyorlar ki böyle bir nehrin diğer nehrin başına kadar böyle eğiliyorlar suyun içerisinde. Gövdeleri de kalınlaşıyor ve köprü görevi görüyorlar. 500 yılı aşkın kullanılan hala köprüler var. İnşallah hep beraber geçeriz. <laughs> Evimizde de salon bitkisi olarak yetiştiriyoruz. Ilıman iklimleri daha çok seviyor, sıcak ve ılıman iklimleri. Çok soğuktan hoşlanmıyor ama yine de 0 derecede bile eğer çok uzun süre maruz kalmayacaksa yine yaşayabiliyor. 10 derecenin altında mutsuz oluyor. 13 ile 24 derece arasında gayet mutlu oluyor kauçuk bitkimiz. Akdeniz ve Ege bölgesinde normalde diğer bölgelerimizde ev içerisinde salon bitkisi olarak bakıyoruz ama Akdeniz ve Ege'de hatta bahçelerde bile kauçuk bitkisiyle karşılaşabilirsiniz. Evet, kauçuk bitkimizi nasıl bir toprakta mutlu edebiliriz? Her bitki gibi kauçuk bitkimizin de köklerini rahat ettireceğimiz bir toprak hazırlamamız gerekiyor. Yine toprak geçirgenliği olan içerisine perlit, ponza taşı, vermikülit, kil bilyesi gibi geçirgen inorganik maddeler kattığımız humuslu toprağı kauçuk bitkimizde kullanabiliriz. Benim kullandığım humuslu toprak, kil bilyesi, perlit, vermikülit, ponza taşı, bir de besinlerle ilgili listeme açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Gelen sorulardan bir tanesi kışın bunu daha çok soruyorsunuz. Bitkim büyümeyi durdurdu. Bitkim aldım aynı şekilde duruyor. Bu şekilde sorular soruyorsunuz. Kışın bitkiler uyku dönemindedirler. O yüzden biraz dinlenirler. O dönemde onlara biraz müsaade edelim, dinlensinler. Şu var ki eğer sıcak ılıman bir ortam sağlarsanız, çok sıcak demiyorum, ılıman bir ortam sağlarsanız, nemini de sağlarsanız kışın da gelişmeye devam ediyorlar. Ki benim kauçuk bitkim kış olmasına rağmen tam 3 tane yaprak verdi kış döneminde. Bu zamana kadar da hep mutfaktaydı. Mutfakta nem oranı biraz daha fazla olduğu için mutlu oldu. O mutlu oldu, ben de mutlu oldum. Besin ne zaman vermeliyiz bitkimize? Kışın uyku dönemindeyken vermemize gerek yok. İlkbaharda, sonbaharda ve yazın gelişim dönemindeyken ayda bir verebiliriz. Kullandığınız ürüne göre değişir. Sıvı besin gübresi veriyorsanız ayda bir vermeniz yeterli olacaktır. Evet, şimdi saksı değişiminden de bahsedelim. Şöyle ki aldınız geldiniz evinize, hemen saksı değiştirmem gerekir mi diye soruyorsunuz. Önerim kışın bitki tabii ki alabilirsiniz ama kışın bitki almamanızı öneriyorum. Çünkü gelir gelmez bazen Hindistan cevizi torfu sadece torfa ekiliyor ve o torf arada bir sulamayı unutursanız keçeleşiyor ve artık su alamaz hale geliyor. Siz sulasanız da köklere suyu ulaştıramıyorsunuz ve saksı değişimi de mutlaka gerekiyor. Kışın değiştirdiğinizde de adaptasyon sorunu yaşayabiliyor. Çünkü kökler üşüyor Ve sonra yaprak dökmeye başlıyor. Tabii ki huzursuz oluyor. O yüzden alacağınız bitkiler ya kışın sonuna doğru böyle adaptasyon süresi 15-20 gün bekleyeceğiz diyoruz ya. Baharda değişim yapabilirsiniz. O yüzden böyle kışın sonu, bahar, ilkbahar, sonbaharda da rahatlıkla alıp 15-20 gün bekledikten sonra saksı ve toprak değişimini yapabiliriz. Peki toprak değişimi yaparken saksıyı mutlaka değiştirmeli miyiz diye soruyorsunuz. Büyük mü olsun, küçük mü olsun? Şöyle ki çıkarttığınız zaman kökleri saksıyı böyle sarmal bir şekilde sardıysa, alttan çıkmaya başladıysa o zaman bir büyük ya da iki büyük boy saksıya değişim yapabiliriz. Ne kadar sürede bir toprağını değiştirmeliyiz? 2 yıl olabilir ama gelişim bozukluğu oldu, bakım hatalarınıza bağlı olarak bitkinizde çok büyük problemler yaşadıysanız, çok büyük fazla lekelenmeler, işte yaprak dökülmeleri, artık sararmalarla karşılaşıyorsanız, yani toprağı çok sulamanıza bağlı köklerde problem olduğunu düşünüyorsanız o zaman beklemeden tabii ki tekrardan kuru toprak koyabilmek için saksıdan çıkartmanız gerekebilir. Toprak değişimi yine yapmanız gerekebilir. Evet, şimdi gelelim sulamaya. Kauçuk bitkimizi ne kadar sürede sulamalıyız? Yine burada sulama hatalarının önlenmesi için sizin bitkilerinizin çürümemesi için bir video hazırlamıştım. O videoyu mutlaka izlemenizi öneriyorum. Ama kauçuk bitkimizi de kısaca anlatalım. Parmağımızı sokacağız boğum kısmına kadar. Toprağımızı nemli hissediyorsak sulamayacağız. Eğer kuru hissediyorsak mutlaka sulamamız gerekiyor. Kışın bunu zaten nemini çok daha geç kaybedeceği için göreceksiniz. Kontrolünüzde her kontrolde kuru olmadığını göreceksiniz. Kurudukça sulayacağız. Etkin sulamaya yine dikkat ediyoruz. Saksımız uygun boyutta, toprağımız geçirgense saksımızın altı da delikliyse saksı altından çıkacak kadar sulayacağız ki etkin sulama yapalım. Bütün kökleri suyun gitmesini sağlayalım. Böylece sağlıklı bir gelişim olacaktır. Ama saksınız uygun değildir, toprağınız uygun değildir dediğim bu uygulamayı yaparsanız ve toprak çok su tutuyordur, deliklerden gitmiyordur, içerisi balçık kıvamına geliyordur. İşte bu etkin sulama yapayım derken çok sularsanız saksı içinde çok su göllenirse bu sefer de köklerini çürütme olasılığınız olur. Sulama dediğimiz zaman bir bütün şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Toprağımız ve saksımızın uygun olmasını unutmamamız gerekiyor. Yazın daha çok sulamamız gerekiyor. Özellikle yazın toprağının uzun süreli kuru kalmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer çok arayı açarsak, toprak çok uzun süre kuru kalırsa o zaman yapraklarda bombeleşmelerle karşılaşabilirsiniz. Evet, peki kauçuk bitkimizi evimizin neresine koyarsak mutlu ederiz? Hangi bir ortama koymalıyız ki yaprak güzelliğini korusun, büyük büyük ihtişamlı uzun süreli gelişen yaprakları erkenden yaşlanıp dökülmesin? Koyacağımız nokta bol aydınlık ortam olacak, havadar ortam olacak. Eğer balkonunuza çok güneş gelmiyorsa yarı gölge ve bol aydınlık olabilir. Direkt güneşe çok uzun süre maruz kalmayacağız. Sabah 1-2 saat güneşi alabileceği bir ortam sağlarsanız çok daha mutlu olacaktır. Evimizde de yine filtreli, yaz aylarında eğer cama çok yaklaştırıyorsak filtreli bir şekilde ışık almasını sağlayabiliriz. Bulunduğu ortamda nem çok önemli kauçuk bitkisi için. Nemin %60'ın üstünde olması gerekiyor. Eğer %60'ın altında olur ise yapraklarla böyle yine kıvrılmalarla karşılaşabilirsiniz. Susuz bıraktınız, nem de olmadı. Bu durumda içeriye doğru bombeleşiyorsa mutlaka ortam nemini de arttıracak alternatif yöntemler bulmanız gerekiyor. Özellikle kışın yapay ısı kaynaklarına yaklaştırdığınızda bir de ortam nemini de kontrol etmezseniz bununla çok sık karşılaşırsınız. Hatta ortam nemi dengesizliklerine bağlı olarak yine yaprak Dökülmeleriyle de karşılaşabilirsiniz. Evet, şimdi en sevdiğimiz kısma geldik. Kauçuk bitkisini çoğaltma. Ben birkaç tane çoğaltma yöntemi denedim ve hepsinde de başarılı oldum. Umarım siz de bu videodan sonra başarılı olacaksınız. Çünkü yapma yöntemini de sizler için yine videonun içerisinde göstereceğim. Bu böyle uzuyor, alt yapraklar dökülüyor. Çirkin bir görüntüyle karşılaşabiliyoruz zamanla 2 metreye kadar, hatta tavana kadar değebiliyor. İşte bahar, sonbahar gibi budarsanız aslında dallanıp budaklanıyor ama kesmeye korktuğumuzda ne yapıyor? Ana gövde kalınlaşıyor ve uzuyor. O dönemde de alt yapraklar kalmadıysa gençleştirme işlemi yapıyoruz. Ben gençleştirme işlemi yaptığım bir kauçuk bitkisi bu. Sonbaharda daldırma, havada daldırma tekniğiyle köklendirdim bitkimi. Nasıl havada daldırma tekniği? Kauçuk bitkinizin ana gövdesinden yukarıya doğru orta kısma kadar gelecek şekilde böyle yukarıya doğru bir çentik atıyoruz. Daha sonra içerisine bir kürdan koyuyoruz. Perlit olabilir, Hindistan cevizi torfu olabilir, basit torf olabilir ya da yosun olabilir. Nemlendiriyoruz ve orayı streç filmle kapatıyoruz. Nemli kalmasını sağlıyoruz. 1-1,5 ay içerisinde orada çok güzel bir köklenme oluyor. Zaten dışarıdan bile streç filmin üstünden görebiliyorsunuz. Çok güzel bir şekilde gelişiyor. Sonra onun alt kısmından keserek uygun toprağa geçiriyoruz. Şimdi daldırma tekniğiyle alakalı şundan özellikle bahsetmek istiyorum. Daldırma tekniğini, yani zamanlaması çok önemli. Kışın çoğaltma yapmamanızı öneriyorum. Yine bahar ve yaz aylarında kauçuk bitkisini çoğaltabilirsiniz. Ben mesela bu daldırma tekniğini sonbaharda denedim. 2 tane dalı vardı çok uzamış olan kauçuk bitkimizin ve bir tanesini de sonbaharda denedim ve kışa kadar 1-1,5 ay içerisinde köklendi ve ektim. Bu kadar güzel oldu. İkincisini de denedim ama onu kışın denedim. Tabii ki kışın uygun ısı ve ışık ortamını sağlayamadığım için onda henüz başarılı olamadım. Onu da tabii ki şu anda bahar gelir gelmez tekrardan havada daldırma tekniğiyle güzelce köklendirip onu da gençleştireceğiz. Şunu da söyleyeyim. Kestiğiniz yerden tekrar patlıyor. Saksıda kalan kısmı da atmayın. Onu da bir kenara koyun. Oradan da dallanıyor, budaklanıyor. Yani hem kestiğiniz tepe kısmından kauçuk bitkiniz oluyor hem de saksıdaki kauçuk bitkiniz de yeniden filiz veriyor. İkinci tekniğimiz de budama yaptığınız zaman süreç içerisinde taze gövdenin 15-20 cm, 25 de olabilir. Boğumdan kesiyorsunuz. Şu şekilde iki boğumun arasından kesiyoruz. Daha sonra iki alt yaprağı yine alabilirsiniz. Suda köklendirerek ekebilirsiniz ya da direkt toprağa da dikebilirsiniz ama direkt ektiğiniz toprak mutlaka nem dengesini çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Yine içerisinde gübre olmaması gerekiyor. Nem dengesini iyi ayarlar, ısı ve ışık ortamında iyi ayarlarsanız toprakta da yine kökleniyor. Ama ben suda köklendirmeyi daha çok sevdim ve havada daldırma tekniğini çok sevdim. Sonra yapraktan çoğaltım yapabiliyoruz. Onu da denedim. Koparmış olduğum yaprakların yerinden de tekrar filiz vermesi gerçekten çok güzel. Hani dökülen yaprakların yerine yaprak çıkmayabiliyor. Bir de yapraktan nasıl çoğaltım yapabiliriz? Yine ben 3 şekilde yapraktan çoğaltım yapıyorum. Çoğaltım yaparken kestikten sonra o akan sütü de tabii ki basınç uygulamayı unutmayalım. Bastıralım. Suya koymadan önce yine bir saat dışarıda bekletebilirsiniz yara yerinin hafif iyileşmesi için. Tarçını batırabilirsiniz. Toprağa ve suya koyabilirsiniz. Bakın şu gövdesi olan gövdeden de bir miktar bırakarak çoğaltım yaptım ve şurada şu anda köklendi. Bu da Sadece yaprak, yani gövde kısmı olmayıp tek bir yaprak böyle sıyırma tekniğiyle şöyle kıvırıyorsunuz. Hemen şöyle tık diye iniyor kesmeden, tam sağlam bir şekilde ve bu da bu kadar çok köklendi. Yaklaşık bunlar 4 aydır suyun içerisinde, sadece gelişimlerini merak ettiğim için suda bekletiyorum. Gayet güzel bir şekilde kökleri bile kalınlaşmaya başladı. Şöyle ki bazen şey diyorsunuz, işte biz suya koyuyoruz çürüyor, işte köklenmiyor. Bakın bu 3 dal da aynı zamanda suyun içerisinde, aynı ortamda, aynı kap içerisinde, aynı ışık, aynı şartlara tabi tutuldu. Ama bunda hala daha bir köklenme yok. 6 aydır köklenmeyen dallı bir kauçuk yaprağım. Bunun da niye atmıyorum? Hala yeşil, hala umut var. Yani mutlaka köklenecektir diye düşünüyorum. Yeşil olduğu sürece umut var diyoruz ve bekletiyoruz. Şimdi bunların bir tanesini de şöyle köklendirme yaptım. Yaprağı yine bunu da göstereceğim size videomda. Kesiyoruz. Altı ve üstü ayrı bir şekilde suyun içerisine koyuyoruz. Hem alt kısım kökleniyor hem üst kısım kökleniyor. Şu üst kısım da şu benim yapmış olduğum. Tabii bunların yani tekrar filiz vermesi biraz zaman alabiliyor. Sabırlı olmak gerekiyor. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl artık ne kadar beklememiz gerekiyorsa böyle hemen pıt pıt filizden, özellikle dal çeliğinden vermiş olduğunuz, kesmiş olduğunuz çoğaltma kadar hızlı beklemeyin. Yani hayal kırıklığına uğramayın daha sonra. Yapraktan işte çoğalttım ama ne filiz verdi, büyümüyor, o şekilde duruyor diyebilirsiniz. Ama yapraktan çoğaltımlarda da görsel olarak tek bir yaprak bile olsa gayet güzel estetik bir yapısı var. Evet, şimdi sırada problemlerimiz var. Başımızın tatlı belaları diyelim problemler. Problemler bir defa bitkiden kaynaklanmıyor. Problemlerin nedeni bizleriz. Onlara sunduğumuz bakım şartları. O yüzden bir problemle karşılaştığımızda videomda neleri istediğini size anlatıyorum. Gözden geçirmemiz gerekiyor. Sulamamı doğru mu yapıyorum? Toprağımı doğru mu seçtim? Besini doğru zamanda mı veriyorum? Ekstra yaptığınız şeyler de hani böyle mayalar falan veriyoruz ya, onlar da yine bitkimize zarar verebiliyor. Şimdi ilk problemden bahsedelim. Yaprakların dökülme problemi neden kaynaklanıyor? Çok çünkü ana yapraklar bir anda pıt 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 pıt. Hele bir de yeni aldığınız bitkinin saksısını değiştirdiyseniz, uygun zamanda değişim yapmadıysanız ve uygun toprak kullanmadıysanız, uygun sulama yapmadıysanız pıt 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 dökülüyor. Evet, birincisi toprak çok ıslak kaldığı zaman yapraklarımız dökülüyor. Uzun süre kuru kaldığı zaman da yapraklarımız dökülüyor. Şöyle ki uzun süre susuz kaldığında ana gövde kendini koruyabilmek için yaşlı yapraklara alarm gönderiyor. Beni hayatta kalabilmek için kim benden ayrılmak isterdi? Tabii ki yaşlı yapraklar fedakarlık gösteriyor ve pıt diye düşüyor. Genç yapraklar hayatta kalsın diyor. Yine toprağımız çok ıslak olduğu zaman da bitkilerimizin yapraklarının içerisindeki basınçtan dolayı bu sefer yapraklarımız artık ağır geliyor içerisindeki sıvı basıncı ve yapraklarımız yine sararıyor ve dökülüyor. Yaprak sararmasından da burada bahsetmiş olduk böylece. Yaprak sararmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi çok sulama. Yine yaprak dökülmesinin nedenlerinden bir tanesi ortam neminin uygun olmaması. Yine yaprak dökülmesinin nedenlerinden bir tanesi toprağın pH dengesinin bozulması. Bu da nasıl oluyor? Kireç ve tuzun çok fazla artması ya da uygun zamanda bitkimiz çok gelişsin diye fazla besin vermemiz de toprağımızın pH dengesini bozuyor. Yapraklarımızda Dökülmelerle karşılaşabiliyoruz. Gelişim gerilikleri olabiliyor, gelişimleri durabiliyor sulama hatalarında. Yine uygun ışığı almadığında da yaprakları dökülecektir. Çünkü fotosentez yapamıyor, besini besine dönüştüremiyor topraktan aldıklarını. Bu zaman da yapraklarını dökecektir. Yapraklarımızın içe kıvrılmasından en çok gördüğümüz problemlerden de bir tanesi. Hatta benim yapraklarımda bile var. Anne gövdeden ayırmadan önce de zaten böyle bakamayan bir arkadaşım getirdi. Siz bakar mısınız dedi. Bakarken de tabii ki ben gençleştirmeyi uygun gördüm. O esnada kıvrıktı. Çok sıcak ortamdaydı. Güneş direkt geliyor. Toprağı tamamen böyle sıkışmış. Artık hava alamıyor. Suladığınız su köke gitmiyor. Hem ortam nemi kötü hem de toprak kötüydü. Sonra ben onu böyle daldırma tekniğiyle tekrar hayata döndürdüm ve gerçekten şu anda taze taze filizler veriyor. Şöyle hatta yakından da göstereceğiz. Buradan da şöyle göstereyim. Yaprak kıvrılmalarının diğer nedeninden bir tanesi ortam neminin çok böyle az olması. Ortam nemini de arttırmayı unutmuyoruz biraz önce söylediğim gibi. Bir de zararlılar var. Zararlıları önlemek için ne yapabiliriz? Zararlıları önlemek için de arada bir silebilirsiniz. Ben yazın ayda bir duş aldırabiliyorum. Çok güzel oluyor. Çok da mutlu oluyor. Zaten böyle hassas menekşeler gibi yaprakları hassas değil. Güzelce böyle yıkıyorsunuz. Bir de silersiniz. Mis gibi olur. Arada da böyle yine fıs fıs sıkarak yine yaprakların tozunu alabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde fotosentez yapacak ve mutlu olacaktır. Evet, toprağımızın pH'ı bozulursa en önemli problemlerden bir tanesi de yaprakta lekelenmelerle karşılaşırsınız. Böyle çeşit çeşit yerlerine siyah haleler olabilir. Yine kenarlarında böyle renk değişiklikleriyle karşılaşabilirsiniz. Pas tarzı böyle yaprak arkalarında görebilirsiniz. Hadi toprak değiştiremiyorsunuz. Yeni değiştirdiniz. O yıl içerisinde gerçekten yeni toprağını değiştirdim. Her şeyi normal düzende veriyorum. Neden oldu derseniz yine pH dengesinin bozulduğunu düşünerek toprak yıkaması yapabilirsiniz. Ne yapacaksınız? Ben şöyle öneriyorum. İlkbahar başı, yaz başı ve sonbahara kışa girmeden önce toprağını bol suyla böyle 2-3 defa dökerek alttan çıkacak ama tabak altında kalmayacak, süzülecek. Tabağında da su bırakmayacaksınız. Böylece tuz ve diğer zararlı mineralleri de atmış olursunuz. Bitkimizde problem olduğu zaman da besinsiz kaldı deyip ilk yapacağınız iş besin vermek olmamalı. Önce problemlerin nedenini bulalım. Zararlardan kurtulmak için de çok güzel bir şekilde özellikle unlu bitler falan varsa ya da kırmızı örümcek varsa silmeyle azaltırsınız. Ama bunu sık yaparsanız oluşumunu da önlersiniz. Zaten unlu biti her defasında anlatıyoruz. Alkol, sirke, Arap sabunu, nem ağacı yağı gibi maddelerle işte böyle üstüne pamuklu kulak çubuğunun pamuğuyla bastırarak temizlediğinizde zaten yok edeceksiniz. Yine böyle sildiğiniz zaman kırmızı örümcek gibi nem ağacı onlara da iyi gelecektir. Mantar türevi hastalıklar için de iyi gelecektir. Bu şekilde önerilerimizi yapabilirsiniz. Bir de bana gelen sorulardan bir tanesi de böyle tam orta göbeğinde işte bazen kahverengileşmeler oluyor. Şimdi ilk filiz vermeye başladığında bir açık yeşil bir çıkıntı oluyor orta göbeğinde. Daha sonra o kızılımsıya dönüyor ve daha sonra kahverengileşiyor ve sonra siyaha dönüyor. O zaman panik yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki ortadan çıkan göbek kurudu. Hayır, öyle değil. Çünkü o içerisindeki yaprak böyle çıktıkça üzerinde bir zar var, kılıf var. Hatta şunu atmadım, bunu da göstereyim. Bu da mesela yaprağımın üzerinden çıkan kılıf.
Daha sonrasında yırtılıyor ve oradan taptaze bir yaprak çıkıyor. Her kararmayı kuruma olarak düşünmeyelim diyorum. Ve şimdi gelelim mesajımıza. Biz kauçuk bitkileri dertsiz, tasasız, büyük yapraklı, gösterişli, bakımı çok kolay bitkileriz. Çok şey istemiyoruz. Çok sulamayın, az sulamayın, uygun, bol aydınlık ortama koyun. Biz de hep mutlu olalım, siz de mutlu olun. Teşekkürler, hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum, hoşça kalın.